Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Fatih Altaylı'nın sorularına çok güzel cevaplar verdi Cübbeli. En beğendiğim cevap da ben haddimi bilirim demesiydi. Haddi rezil olma derecesinde haddini biliyor. Ne zaman geri çekilecek, kime karşı gelecek, kime laf söylenecek biliyor. Yalnız dindeki hududunu bilmiyor. Dindeki hududuna karşılık biz ona had bildiriyoruz. Kabul ediyor, sessiz kalıyor. Bu zamana kadar hiç karşımıza çıkamadı. Kişinin kişisel insani vasıflarından dolayı Cübbeli'nin işte şu nefsinin peşinde koşması falan filan. Bu alimliğini ortaya koyduklarını zedelemez. Yalnız ortaya koydukları sakatsa ve ortaya koymadıklarına dayandırarak bu zina mevzularına giriyorsa bu sakat. Yani bu ayyuka çıktığında rezil olacak demektir. Bunları geçelim. Bu teke tekte Murat Bardakçı'nın dindeki yozlaşmanın, anlayışın çok yüksek derecede dumura uğradığını, bu yüzden selefi anlayışının yayıldığını söyledi Murat Bardakçı. Çok güzel bir tespitti. Bu tespiti video olarak ben yapmak istiyorum. Ağzına sağlık diyor Murat Bardakçı. Bu feraset veya bir şey yani bazı şeyleri dikkatli bakabilme, görebilme kabiliyeti Murat Bardakçı'da var zannediyorum yani. Yüksek oranda zannediyorum. Şimdi bu Selefiler şu durumda ehli tarikin yaptığı ve ettiği itikadi meselelerin üst safhasında şu an. Yani halk bunların ehli tarikin içinde bulunduğu durumu gözeterek şunu diyebiliyor. Ya bunların hali harap. Bunlar küfür durumundalar. Ki ben bunu söyleyebiliyorum. Resulullah'ın bildirdiği, Allahu Teala'nın tayin ettiği bir imam olarak. Yani gerçi benim ortaya koyduklarımın dışında kim varsa iş sakatta ama yine de derece derece ben onların durumlarını söyleyeyim de ahirette benden bir şey talep etmesinler. Yani kendileri de bildirilen şu anki selefiler bir takım gençler, aklı kıt gençler. O aklı kıt iki hariciler var. Aklı kıt bir de amelleri üstün vasıflı hariciler var. Kafaları kazıtan. Bunlar da İsmailağa cemaati. Selefilerde bu tür Ebu Hanzala Haris, işte Abdülkadir Polat gibi anlayışı kıt. Yani tek düze gidenler. Tek düze gidenler. Şimdi bizim akidemiz sanki şeker gibi akideyi almışlar. Bizim akidemiz diye bir şey yok. İslam'a göre nasıl olması gerektiği var bizim ortaya koyduğumuz anlayışta. Bu alınır, alınmaz. Alınırsa kurtuluş itikaden büyük oranda sağlanır. Tabii bu hani herkes şimdi bunu İngiliz Lavrancısı de bilebilir. Yani aramıza giren bilmesi de onu ahirette kurtarır mı? Kurtarmaz. Çünkü bir bunun anlamak, kavramak ve kalp esenliği sağlamak bu yönde başka bir şey. Bunu ezberleyip insanları kandırmak için kullanmak başka bir şey. Yani kalp esenliği ve iman yolunda say etmek çok önemli. Yani Müslümanlar için. Bir günün mü bir günü müsavi olan ziyandadır buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yarın yaparım diyenler yandı. Murat Bardakçı'nın cübbeliye bakış açısı ve Fatih Altaylı'nın bakış açısı bir şeyleri örtme niyetinde olduklarını göstermekte. Benim anlayabildiğim. Saadettin Ustaosmanoğlu ne var ki daha büyük şeylerle vurabilir mesela. Şu cübbeli illa bu şeyhlikmiş bilmem neymiş. Zaten benim ortaya koyduğum sapık itikat ve bitatları ortaya koymuş olsa cübbeliyi darmadağın ettiği gibi İsmailağa da darmadağın olacak. Yani cübbeli gitsin İsmailağa bana mı kalsın mı diye şey yapıyor. Ya cübbeli Saadettin Ustaosmanoğlu sana sesleniyorum. Cübbeli gitsin, İsmailağa gitsin, İslam sana kalsın. Allah ve Resulü sana kalsın. İman sana kalsın. Yani o öyle olsun da ondan ne çıkar? Dünyalık 3 günlük çıkarda Bir karar durmak için, 3 günlük çıkar için bir karara bağlamak kendimizi çok yanlış bir şey. Kim ne olacaksa olsun, kim ne batacaksa batacaksa batsın. Cübbeli'nin itikadi sapık itikatlerini ve amellerini benim ortaya koyduğum gibi koy. Şimdikinden daha büyük zarar verir zaten. Şimdi ben söylesem de etki etmiyor ama Saadettin Ustaosmanoğlu sen söylersen benim yazdığım çizdiklerimi o 10 defa batar. Ama İsmail Ağa da batar. İsmail Ağa diye bir şey kalmaz. Niye? Cübbeli'nin İsmail Ağa'yı atamamasındaki en büyük sebep ya onların yüzü ya, yüzü. Cübbeli İsmail Ağa'nın yüzü. Broker'ı. Borsaya halka arz eden yüzü ya, broker ya. Yani Cübbeli'nin bir hareketiyle İsmail Ağa'nın endeksi, alım endeksi yükseliyor. Bir yanlışıyla Cübbeli'nin İsmail Ağa'nın endeksi alçalıyor. Ama alçalmaktan çok yükseliyor yani. Cübbeli varsa bir işin içinde bu deccali sistemin enikliği oluyor. Onun vasıtasıyla İsmail Ağa deccali sistemden nemalanıyor. Yani durum bundan ibaret. Diyecek de başka bir şey bulamıyorum. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.